Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte narkoz etkisindeki insanlara bakacağız arkadaşlar. Bu videoda gerçekten garip insanlar olacak. Ve eğer isterseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim. Loke loke. Na na na. Bir dakika bir tekrar alacağım. La loke loke loke. Na na na. Tamam geç, diğerine geçelim. Kad- kız durmuyor da ha yalnız. Kız hala şöyle şak şaklayıp abi tokatlayıp böyle söylüyor ya.
Ben döner. Adana kebap.
Urfa.
Urfa kebap.
Evet.
Kayısı. Çu çu avukat.
Gerisi yok üç.
Mario.
Çalamıyor da ha.
Ben ben kalkıp gitmek istiyorum lan bura. Bura nere bura? Hastane.
Bir daha sık çal.
Hastane nere lan?
Hastane nere oğlum? Yok öyle bir yer ya.
<laughs> Nasıl da aslı çalıyormuşum lan be.
Niye sık çaldın şimdi?
Ne bileyim içimden öyle geldi.
Benim de içimden geldi. Ana.
Kendime geldi.
Geri gitmen dışında hiçbir sıkıntı yok abi. Ne?
Kime soruyorsun akşam işiniz var mı diye? Kime soruyorsun?
Kime söyledin anlamadım tam olarak.
Anlamadım. Bu ablamız da kör olmuş abi. Ne?
Aha açtın gözü. Aç.
Lan kadın göremiyor. Ne yaptınız lan kadına? Gözüne bir şey tanker mi attınız? Ne yaptınız?
Ee, beni götürdüler bu odaya.
Evet, götürdüler seni.
Sen iğne yaptı. Sonra da
Sonrası yok.
olmuş. Adam dedi
Oğlum ne aşattınız lan çocuğa?
benim benim o cicim o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım.
<laughs> Ay kıyamam, yapıştıracağım diyor ya. <laughs> Kıyamam ya. Geri verin lan çocuğa şeyini. Ana. Ana o kim? Ana. Aa ağrıyor. Okey abi. Nescafe'mi de aldım. Üçü bir aradayı burada bir yandan yudumlayacağım.
Ananı çok sıcak. Neyse tamam, biz biz arkadaşlar devam edelim olmadı. Bu da boks yapıyormuş abi. Ne yapıyor lan? Ana elini yiyor. Elini yiyerek elini yiyor. Ben de Nescafe'mi içeyim abi. Ananı hala çok sıcak ya.
Bana ne yaşadınız lan?
Ne içiyorsunuz lan adama? Woo! Bu da babasını öpecekmiş abi.
Babamı getirin bana.
Babasını getirin lan çocuğa.
Ben nerede bir kere öpeceğim onu.
Bence de. Evet arkadaşlar, ikinci videomuza geçiyoruz. İsterseniz başlayalım. Bu da bir masada ölmüş herhalde.
Bunu yıkadınız mı? Okuma hoca, imam amına koyayım okuma.
Lan imama küfür ediyor.
İmam ölmedim, ölmedim, imam okuma.
Lan imam okuma okuma, adam ölmemiş ya. Niye okuyorsun sen?
Beni duyuyor musun?
Ya yanmıyorsan gel de bak.
Aa. Bakmasam daha iyi olur bence.
Yumurtan sıcak.
Anladık, yumurtan sıcak.
Yanmıyorsan gel de bak.
İnandım, bence bakmama gerek yok. Anası niye bu kadar gülüyor ya? Gayet normal bir şey bence. Da! Aa, bu da Karadenizliymiş da. Uşağım azıcık sakin ol ya. Sen ne diyorsun ya? Abi yemin ediyorum telif yiyeceğiz. Adam o kadar güzel söylüyor ki. Bu arada adam ciddi anlamda güzel söylüyor. Telif yeriz bu arada. Abi niye şarkı söylüyor? Bu da şarkı söylüyor abi. E abi bu da şarkı söylüyor. Buna ne olmuş abi?
Ne verdiniz lan bana? Gözlerim görmüyor, tutma. Gözlerim görmüyor şu an lan.
Buna abi hiçbir şey diyemeyeceğim için Nescafe'mi yudumlayacağım.
Ben hepinizi öperim la.
Aha.
Hepinizi öperim la. Siz kimsiniz oğlum? La.
Abi bu adamın da gerçek hayatta büyük ihtimal çok büyük psikolojik sıkıntıları var. Bu da abi bu arkadaşımız da yeni doğmuş.
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum söyleyecek.
<laughs> Bu da sigara istiyormuş.
Kendime sigara verin bana. Sigara.
Yok sana sigara. Yeni ameliyat oldun. Adam ol. Abi elini mi içti o? Ben mi yanlış gördüm? Adam harbiden elini içti lan. Neyse boş ver. Fazla sorgulamayacağım ve Nescafe üçü bir arada içeceğim.
Harbi kız. Ya kız mı? Dayınım lan ben senin gerzek.
Taburcu mu? Ben daha iki gün buradayım. Ne güzelmiş bu.
Abi nasıl desem? Abi herhalde adamı o şeyde tutmasalar herhalde amcasını öpmeyecek, amcasını s- Lan ne yaptınız lan adama? Adam şey be... Aa tamam, boneymiş o. Bir an şey sandım abi. Adamın saçını boyamışlar, şekil vermişler. Apache sandım adamı, yemin ediyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Daha çok izleyeceğim videoyu beğenmeyin. Sağda kalabilirsiniz ve bay bay.